Demek ki ilişkileri sevgiye değil, korkuya dayalı bir ilişki olmaya başlıyor. Doğru değil mi? Tabii ki bunda insanlar belki bunu bu şekilde görmüyor ya da kabullenmek istemiyor ama ilişkimiz korkuya dayalıysa ne kadar korkunç bir şey.
Acaba kadınlar belki şu anda bazı izleyiciler belki soruyorlar, acaba ben bu durumda mıyım? Sorsunlar kendilerine. Nasıl bunu soracaklar? Öncelikle senin kocan sürekli seni izole ediyor mu?
Değerli arkadaşlar merhabalar. Evlilik sanatı programlarındayız ve özellikle evlilik üzerine odaklandık. Çünkü evli olan bizler için evlilik hayatımızın en önemli noktalarından bir tanesi, en önemli ilişkilerden bir tanesi. Ve eğer orada yanlış giden bir şeyler varsa aslında hayatımızın tümü böyle sanki raylardan çıkmış gibi olabiliyor. Şimdi bugün yine devam edeceğiz bu konulara ama eğer sizler Kanal Hayat'ın YouTube kanalına henüz abone olmadıysanız lütfen olun ve bu programların tümünü izleyin, takip edin. Bugün yine yanımda sevgili değerli eşim Sara ve evlilik danışmanlığını aslında sürekli yapıyoruz ve sorunlar üzerine gitmeye çalışıyoruz. Sorunların nasıl çözüleceğine dair önceki programlarda konuştuk. Belirli bazı adımlar atmak çok önemli. Mesih'in de öğrettiği gibi bir sorun varsa evlilikte ki olacak, o sorunu bir karantina altına alıp kontrollü bir şekilde çözmek lazım. Empati kurmak çok önemli. Mimiklerimizi, ifadelerimizi, duygularımızı, ses tonumuzu dahi kontrol etmek çok önemli. Yeri geldiğinde soruna gerçekten odaklanmak ve köklü bir çözüm sağlamak çok önemli. Tabii ki bu genel bir tablo. Fakat şimdi belirli bazı durumlardan bahsedelim. Evliliğin içinde ve dışında oluşan ne gibi sıkıntılarla karşılaşıyoruz? Sen çünkü aynı zamanda terapistsin. Evlilikle ilgili ne gibi sıkıntılarla karşılaşıyorsun?
Çok şiddetle karşılaşıyorum maalesef. Ama sadece fiziksel şiddetten bahsetmiyorum. Daha çok psikolojik şiddet, duygusal şiddetten bahsediyorum ve maalesef çok fazla yaşanıyor şu anda.
Bunları ikiye ayıralım. Tabii ki bana biraz garip geliyor. Evliliğimizde şükür hiç öyle bir şey olmadı. Bir kere bile sen beni dövmedin. Ama ben de tabii ki öyle bir şey yapmadım şükürler. Ama bir evliliğin oraya, o noktaya gelmesi nasıl oluyor? Yani bir önce fiziksel şiddetten bahsedersen nasıl bir aslında süreç izlendiğini ve de ikincisi psikolojik dediğin şiddet ne olduğunu belki anlatabilirsin.
Fiziksel şiddet zaten herkes çok biliyor. Fiziksel şiddet işte öyle bir duruma geliyorsa ya dövülüyor insan ya da bir şeyler vuruyor ya da bir şeyler atıyor birine. O duruma nasıl insan geliyor? İşte öfke.
Çok fazla nedeni oluyor ve aynı zamanda her zaman bunu çok diyorum bayanlara, özellikle diyorum ki aslında böyle problemler olduğu zaman evlilik sorun değil. Evlilik problemler aslında o insandadır. Ya zaten demek ki o insanın içinde öyle bir şey var ki şimdi evliliğe döküyor. Ama bir gerçek var ki aslında evlilikte sorun yok. O problem insanın yüreğindedir. O insanın karakterinde bir şey.
Yani ne yazık ki şiddet genellikle erkek tarafından kaynaklanıyor. Acı bir şey. Yani ben düşünemem. Hani böyle en değer verdiğim insanı dövmek, en değerli insana şiddet uygulamak bana çok affedersiniz alçakça geliyor. Yani ki bence böyledir. Fakat insanı bu duruma getiren nedenler olabilir, anlıyorum. Belki ailesinde, belki iş yerinde, belki başka bir yerlerde bir sıkıntılar yaşıyor ve bunu öfkeye vuruyor ve onu çok ileri taşıyor ki inanıyorum bunu yapan erkeklerin belki birçoğu, hepsi olmasa da bunu yaparken de kendinden nefret ediyor, pişman da oluyor. Aslında belki hemen o anda değil de sonradan, çünkü bu normal bir davranış değil. Ama böyle sorun yaşayan bir erkeğe ne derdin, ne önerirdin? Yani bu sorunu nasıl çözebilir?
O da köküne inmesi lazım. Neden gerek duyuyorsun böyle bir şey yapmayı? Yani aynı zamanda çoğu zaman kıskançlıktan kaynaklanıyor ya da kontrol etmek istediği için. Yani o kadını kontrol etmek istiyor. O kadın senin eşyan değil. O bir insandır ve senin hakkın yok onu kontrol etme. Seni itaat etmek zorunda değil. Senin her dediğini yapmak zorunda değil. Ama maalesef tabii ki böyle bir kültürde yaşıyoruz ve maalesef böyle bir yerde yaşıyoruz. Yani sanki öyle bir hakları var bazen erkek hissediyor. O zaman bu kontrol etme, aynı zamanda kıskançlık, boş kıskançlık genelde ama kıskançlık ve sonradan tabii ki böyle bir duruma geliyor. Kontrol etmek istiyor onu. Yani sen benimsin, sen benim dediğimi yapacaksın ve onun dediği yapmadığı zaman o duruma getiriyor ki onu şiddet uyguluyor ki mecbur onu dinleyecek. Korkudan, değil mi? Korkudan her şey yapacak o kadın onun için. Sevgiden değil. Ve o duruma maalesef çok gelen var.
Yani anlaşılan eğer öyle bir düşünceyle yaklaşıyorsa eşine, onu kontrol etme arzusu ya da hani böyle bir hak buluyorsa kendinde, demek ki evlilik anlayışında bir sıkıntı var.
Çünkü evlilik böyle bir ilişki değildir. Yani evlilikte kadın erkek kadar insandır ve onun belirli bazı hakları var. Onun belirli bir değeri var. İlginç tabii ki ilk çıkarken erkek eşi için, evleneceği kadın için her şeyi yapar. Yani ona yani göklere kadar hak verir. Ama nedense dediğin gibi evlendikten sonra bazen bir anda sanki ayrı bir hakkı varmış onun üzerinde. Sanki yani eşitlikten belki bahsediyor ama hiç eşitçe davranmıyor. Ve ondan çok farklı beklentiler içinde olabiliyor. Yani böyle bir evlilik anlayışında ki sıkıntı nedir?
O erkek aslında zayıftır ve kendini zayıf hissettiği için bunu kapatmaya çalışıyor. O zaman nasıl kapatıyor? Kadını ezerek kapatıyor. Aslında her zaman diyorum, güçlü erkek özdenetimli olur ve asla bağırmaz, asla çağırmaz. Zayıf erkek böyle yapar. Zayıf erkek böyle yapar. Belki onun özgüvensizliğinden kaynaklanıyor, başka nedenlerden kaynaklanıyor ya da belki onun babası da annesini dövmüş. Yani bir örnektir. Yani maalesef biz ne görüyorsak ailemizde tekrarlanıyor çok fazla.
Yani gücü yetmediği durumlar var. Ailesi, babası, annesi, belki arkadaşları, belki başkaları ama bunu eşinden çıkartıyor. Ona gücü yetiyor çünkü. Onu dövmeye bu şekilde yelteniyor. Çünkü başka yerlerden çektiği acıları ondan çıkartıyor. Bu çok dediğin gibi zayıf bir erkeğin aslında vereceği karşılık. Bu güçten gelen bir şey değil aslında, özgüvensizlikten gelen bir şey. Tabii ki bir erkek bunu duymak istemez. Ama belki de kabullenmesi gereken ilk şey bu. Ben böyle bir davranışın içerisine giriyorsam, şiddete başvuruyorsam, bu güçlü olduğumdan değil, zayıf olduğumdan dolayıdır.
Yani maalesef çok sert kelimeler şu anda söylüyorum. Çünkü bu konuda çok yüreğim acıyor böyle kadınlar. Ama gerçekten o erkek korkaktır. Başka bir şey değil.
Acı bir gerçek ama bununla yüzleşmemiz gerekiyor erkekler olarak. Yani böyle bir davranışın içerisinde bulunmak aslında bizi güçlü kılmaz, aslında bizi alçaltır. O eşinin gözünde, çocuklarının da gözünde bu seni güçlü kılmaz. Bu aslında kendi onurunu, kendi şerefini alaşağı etmektir. Başka bir şey değil. Peki psikolojik baskıdan da bahsettin, şiddetten bahsettin. Bu nasıl bir şey? Yani fiziksel olanı hepimiz biliyoruz ama diğeri nasıl bir şiddettir?
Manipülasyon kullanarak, aşağılayıcı sözler kullanarak, kötü sözler kullanarak, bazen her zaman ne olursa olsun o kadını suçlu hissettirmek, yetmediğini hissettirmek. Yani böyle şeyler çok oluyor ve bu bir her zaman diyorum yani birden olmuyor. Yani kat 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 oluyor, öyle bir duruma geliyorlar. Yani o erkek sürekli ve sürekli o kadın yetmediğini, yeterli olmadığını ve sürekli sözleriyle, hareketleriyle o kral gibi evinde, değil mi? O zaman o kadın kul gibi, yani hizmetçisi gibi oluyor.
Yani böyle bir durumda o zaman erkek yani korkuyu kullanıyor, silah olarak kullanıyor. Demek ki ilişkileri sevgiye değil, korkuya dayalı bir ilişki olmaya başlıyor. Doğru değil mi? Tabii ki bunda insanlar belki bunu bu şekilde görmüyor ya da kabullenmek istemiyor ama ilişkimiz korkuya dayalıysa ne kadar korkunç bir şey. Yani eşin senin dediklerini korktuğundan dolayı yapıyorsa bu evlilik artık bitme yolunu tutmuştur demektir.
Ya maalesef çok fazla erkekler şey bahanesiyle yaklaşıyorlar bu duruma. İşte benim görevim seni korumaktır. Ama işte korumak, kayırmak ve kontrol etmek arasında büyük bir fark var. Büyük bir fark var ama maalesef korumak adına daha çok kontrol eden oluyor. Ve çok duyuyorum, çok hikayeler var bu konuyla ilgili.
Belki birkaç tane örnek verebilirsin. Yani ne demek istiyoruz bu kontrol etme?
Ya daha çok işte acaba kadınlar belki şu anda bazı izleyiciler belki soruyorlar, acaba ben bu durumda mıyım? Sorsunlar kendilerine. Nasıl bunu soracaklar? Öncelikle senin kocan sürekli seni izole ediyor mu? Yani falan falan arkadaşla görüşme, ailenle görüşme, buraya gitme, şöyle yapma, etme, gitsen de çok sorgulamaya çekiyor. Yani sen bir alışverişe, bir markete gidemeyen bayanları tanıyorum. Yani işte yok erkek sana bakar bahanesiyle. Tabii ki bakacak erkek.
Yani kadın o zaman
Çünkü erkek zaten onun yüreğinde pislik var ki bakıyor. O kadının suçu nedir? Ama bu bahane kullanıyorlar sürekli.
böyle bir kadın kendini kafes içinde gibi hisseder. Yani hapise konmuş gibi hisseder. Ama hani ne yapabilir ki? Yani böyle bir durumda sen ne öneriyorsun bu gibi durumda olan bayanlara?
Kadın aynı zamanda şey belki her zaman korku içinde sürekli hisseder kendini. Aman kocam kızmasın ya da çocuklara sürekli uyarıyorsa bak baban geliyor ha, bak kızdırmayın, etmeyin. O zaman bil ki sen psikolojik şiddet şimdi yaşıyorsun.
Sürekli korku içindesin, sürekli aman kızmasın, sürekli senin kocan kızdığı zaman sen alttan mı alıyorsun? O zaman sen psikolojik şiddet görüyorsun.
Peki belki bazıları buna yine aynı öfkeyle karşılık vermeye çalışabilir ya da patlayabilir. Bunun sonucu tabii ki savaştır. Yani evliliğin içinde bir savaş. Bu da çözüm değil. O zaman çözümü nedir? Yani böyle bir psikolojik ya da fiziksel şiddetle karşılanan bir kadın ne yapmalı? Nasıl bir adımlar atabilir? Ya da çaresiz midir tamamıyla?
Yok, çaresiz değil ama maalesef Orta Doğu'da çaresiz kadınlar çok var. Çünkü zaten iş yok, hiç güç yok. Yani bu durumdan nasıl çıkacağım? İşte çocuklarım için kalacağım, mecbur bu adama katlanacağım diye bir düşünce var maalesef. Ama tabii ki biz imanlılara daha çok seslendiğimiz için kilisedeki kadınlara maalesef tanıyorum, şu anda danışmanlık verdiğim kadınlar var, bu durumdalar. Ve bahane var şimdi kocalarda. İşte sen boyun eğmen lazım. Efesler bölümünden bunu alıyorlar, vuruyorlar kadınların yüzlerine. Bu da yanlış.
Kesinlikle. Zaten aynı bölüm diyor ki koca karısına fedakarca yaklaşacak, saygı duyacak, sevecek, kayıracak. Hani eğer yani bunu yapmıyorsan o zaman eşinin sana boyun eğmesini de bekleme. Bunu kendisinden talep etmeye de hakkın yok. Zaten İncil'in hiçbir yerinde kocalar eşlerine desinler ki bana boyun eğsin. Öyle bir ayet yok. Kadının kendi bunu istemesi lazım. Kendi bunu seçmesi lazım. Bunu diretmeye hakkımız yok erkekler olarak. Biz seviyorsak, bu yönden eşlerimize sevgi hakkını, saygı hakkını veriyorsak zaten o kadın seve seve boyun eğecek. Ama bunu diretmeye ihtiyaç duyuyorsak bizde bir sıkıntı var demek.
Kesinlikle ve maalesef böyle kadınlar belki fiziksel şiddet görmedikleri için kimse onları önemsemiyor. Ben bunu da çok görüyorum. Çok duydum bunu. Çok üzüyor bu beni. Erkekler işte en azından seni dövmüyorum demeleri ya da bu kadınlar bile kilise önderlerine gidip işte böyle bir durumdayım, her gün korkuyorum, panik ataklar yaşıyorum kocam geldiğinde, iyi hissetmiyorum dediklerinde dönüp sana desinler ama en azından seni dövmüyor. Bu yanlış. Bu yanlış. Bu kadına ne diyebilirim? Diyebilirim ki lütfen bu durumda kalmayın diyebilirim. Ne olursa olsun çıkış yolu arayın. Biri sana yardım etsin diyebilirim. Çünkü bu durumda kalmak, böyle bir durumda kalmak zorunda değilsin.
Evet. Hiç kimse böyle bir durumda kalmak zorunda değil. Hani sırf Rabbin sözü diyor ki boşanmayın. Mesela bazen öyle bir bahane de oluyor. Rabbin sözü diyor ki boşanmak günahtır. O yüzden sen gidemezsin. Yani buna katlanmak zorundasın. Aslında buna inanmıyoruz. Yani kutsal kitaba göre boşanmamak elbette ki öyle bir buyruk var ama ne gibi durumlar haricinde? Mesela diyor ki bir yerde bir zina varsa bu evlilik bitmiştir zaten.
Aynı şekilde orada yasa dışı şiddet bunlara aslında dahildir. Yasa dışı bir şeyler oluyorsa yine bu boşanmak için bir neden olabiliyor. Tabii ki zor bir şey çünkü mesela biz de Güneydoğu'da yaşadık, Diyarbakır'da uzun yıllar yaşadık ve hani böyle durumlarla karşılaştığımız zaman hatırlıyorum dedik işte hadi tamam o zaman beraber polise gidelim. Ama durum daha kötü olur. Ya da hani bu aile arasında yayıldığı zaman daha da kötü olur. Yani polise gitmek de bazen çözüm olmuyordu. İnsanlar çok çaresiz, bayanlar çok çaresiz kalabiliyorlardı.
Kesinlikle. Ve zaten eğer bu bayan, yani bir bayan sana geliyorsa ve diyorsa ben iyi değilim, ben iyi bir durumda değilim, ben işte böyle yaşıyorum, şöyle yaşıyorum, adam beni izole ediyor, hiç kimseye görüşemiyorum, panik ataklar yaşıyorum, sürekli korku içindeyim, bir problem var. Ama o zaman ayrılsınlar.
Hmm.
Ama o zaman ayeti öne vurmasınlar. Aa, işte Tanrı boşanmadan nefret ediyor, bunu yapamazsan. Önderler bu ayeti çok kullanıyorlar böyle kadınlara.
Hmm.
Bu kadınları korumak değil.
Hmm. Hmm.
Ve maalesef çok duyuyorum bunu.
Evet, ne yazık ki. Yani Rabbin sözünü burada gerçekten suistimal ediyoruz. Çünkü Rab bu şekilde böyle bir şiddete maruz kalmamızı asla istemez. Elbette ki evlilik zor. Ve bazıları işte en ufak bir sorun yaşadıklarında ha boşanmak istiyoruz. Orada dur bir dakika. Çözebilirsek çözelim. Çözüm yönünden bütün böyle yolları tükettikten sonra ancak boşanmadan bahsedebiliriz. Ama mümkün olunca ama mesela şiddet öyle bir noktaya geldiyse bir yerden sonra bu gibi insanlara, o durumda olan insanlara bizim kilise önderleri olarak yardımcı olmamız gerekiyor. Çünkü bazen devlet de, polis de yardım etmiyor. Bazı durumlarda hep erkeği kayırır, erkeğin tarafını tutar. Çok kez oldu. Yani örnekler var bizim beraber yardımcı olmaya çalıştığımız bazı bayanlar. Gittiler polise ifade verirken de bile aşağılandılar. Yani sen ne yaptın bunu hak ettin dercesine böyle bir yaklaşıldı ve bu onları daha da incitti. Ama bizim erkekler olarak, kilise önderleri olarak orada yanlarında durmamız gerekiyordu. Çünkü dediğim gibi başka yerden belki destek alamazlar. Ne ailelerinden, babalarından, kardeşlerinden ne de polisten ya da başkalarından. Hani aklımda bir örnek var. Kendi babası ve annesi ne diyordu? Şükret ki seni dövmüyor. Ya da şükret ki daha kötü olmadı gibisinden. Ya da hani kadın buna katlanmalı zaten. Kadınız sonuçta. Öyle bir dünyada yaşamak istemiyoruz.
Ve öyle de inandırdı ki bir şekilde, ben de tam bilmiyorum nasıl ama kadınlar bunu bile söylüyorlar başka kadınlara.
Hmm.
Yani duyuyorum kadınlar diyorlar ki ya ben daha fazlasına katlandım, işte evlilik nedir? Yani hayır, evlilik bu değil. Katlanmak diye bir şey yok.
Ama artık o duruma gelmeye başladılar. Ya katlanmak zorundayız. Hayır, hiçbir şey katlanmak zorunda değilsin. Yani o zaman evlilik diye bir şey yok. Sen bir kölesin, o senin patronun gibidir.
Tabii ki dediğim gibi bazen verilen yanlış tepki nedir? O bu şekilde şiddetle bana yaklaşıyorsa ben de şiddetle karşılık vereyim. O da bir çözüm değil.
Yani genelde böyle bayanlar zaten şiddete uygulayamazlar. Çünkü korkuyorlar. Tabii ki sözleriyle deniyorlar ama eninde sonunda tekrar da ezildikleri için korkuyorlar. Yani daha da çok titriyorlar. Yani genelde şiddet olmaz böyle bir durumda.
Tabii. Ama böyle bir şeyler gördük Güneydoğu'da. İlginç de bunu yaşayan bir kadın bu defa oğullarını hep babalarından intikam almak üzere yetiştirirlerdi. Yani biraz da büyüdüler mi oğullar? Kadın hep şiddet gördü. Oğulları yetiştikten, güçlendikten sonra günü gelir yine kadının desteğiyle biraz kışkırtması sonucunda kalkıp babalarını döverlerdi. O da çözüm değil. Belki diyeceksiniz ha adalet yerini bulmuştur ama kesinlikle sağlıklı bir çözüm değil. O aileyi daha da parçalar. Yani şükürler olsun yine devletler var, iyi kötü başvurabiliriz, yasalar var. Bazı yerlerde bu bile yoktur. Ama kilise önderleri olarak yine bu gibi bayanların yanına gelmemiz gerekiyor, sahip çıkmamız gerekiyor, destek vermemiz gerekiyor ki buna maruz kalmasınlar. De bu şiddet olayını gündeme getirdik şimdi ama mesela bunun dışında evlilik içinde ya da dışında ne gibi sıkıntılarla karşılaşıyorsun danışmanlıkta?
Yani dışarıdan gelen çok işte aileden baskı oluyor çok fazla işte ya da evliliğe karıştıran oluyor ya da söz hakkım var gibi davranmaları. Yani bu da çok oluyor maalesef. Yani aile rahat bırakmıyor onları. Ya da bazen tabii ki maddi sıkıntılar var. Ya da aynı zamanda şey var. Yani tabii ki dışarıdan çok şeyler olabilir, değil mi? Yani bu son günlerde deprem yaşandı. O zaman da deprem bir evlilik etkiler. O zaman para yok, ev yok. Yani o da bir evlilik etkiler. Böyle şeyler de olabilir.
Dışarıdaki ilişkilerden bahsettik. Sonuçta bir ailemiz var, annemiz, babamız, bekarken edindiğimiz arkadaşlar var. Bunlar evliliği olumsuz yönde nasıl etkileyebiliyor? Yani bu ilişkileri evlendikten sonra nasıl artık daha fazla, daha farklı düzenlememiz gerekiyor?
Yani bizim evliliğimiz kutsal olduğunu anlamamız lazım ve hiçbir insanın parmağı sokmaması lazım oraya, dokunmaması lazım evliliğimize artık ve buna izin vermemeliyiz. Sınır koymamız lazım. Sınır çizmezsek ve bu da çok zor. Yani buradaki kültürde bakıyorum, yani sınır diye bir şey yok.
Yani bana göre örnek olarak hiç unutmuyorum. Bu geçen hafta bile konuşuyordum bunu bir bayanla. O da işte Türkiye'li bir kadın. O da dedi ki Sara tamam kocamla zaman geçirmek istiyorum ama her dakikada biri geliyor evimize. Çat pat hadi işte kahve içmeye geliyorlar, çay içmeye geliyorlar. İşte bu akraba, şu akraba, bu akraba. Çok zor. O zaman kocanla ne zaman geçireceğin zaman? Kaliteli zaman ya da ne zaman rahat oturacaksın? Yok işte ikide bir anne geliyor, baba geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Bu da çok etkiliyor, çok yıpratıyor. Yani siz lütfen yani evliliğinizi korumak amacıyla hayır demeyi öğrenmeniz lazım. Fark etmez kültüre aykırı olsun, anneniz babanız kırılsın, kız kardeşiniz kırılsın, abla kırılsın, baba kırılsın fark etmez. Sen hayır diyebilmen lazım. O sınırları çizemezsek yani evliliğimiz bitmeye başlıyor o şekilde. Yıpranacak. Hayır, o sınır çok önemli. Bir sınır var artık. Bundan sonra lütfen arayın gelmeden önce. Müsaitsek söyleyeceğiz. Ayıptır, şudur, ayıptır, ayıptır. Ayıp olsun. Ne daha önemli? Onlar mı daha önemli? Senin evliliğin mi daha önemli? Bunu düşünmek lazım.
Yani evliliği tarif ederken Yaratılış 2. bölümde zaten okuduk. Birinci noktası neydi? Anne babanı bırakacaksın. Yani belirli bir sınırlar çizeceksin. Biz yeni bir yuva kuruyoruz. Elbette ki sonsuza dek onlara saygımız, sevgimiz olacak ama artık evliliğimizi koruyan bir çember kurmak çok önemli. Eski arkadaşlıklar olabilir ama onlarla görüşeceğiz ama bu defa çift olarak görüşeceğiz. Ama evliliğimizi olumsuz yönden etkileyen her şeyi uzaklaştıracağız. Zor tabii ki bu kararları vermek ama öbür türlü evliliğimiz sağlıklı bir şekilde gelişmez. Değerli arkadaşlar, evlilik kutsal bir şey, hassas bir şey. Böyle bir çiçek yetiştirirsin, çok güzel bir şey ama dış etkenler de vardır. Bunun etrafına bazen bir çit örmen gerekebilir. Bazen o toprağı yenilemen gerekiyor. Birçok olay var bunun içerisinde ama verimli, güzel olmasını istiyorsanız o zaman üzerine titremeniz gerekiyor. Belki bugün de böyle sorunlar yaşayan izleyicimiz var. Belki şiddet gören kadınlarımız var. Lütfen sizi anlayacak birine başvurun. Bu şekilde kalmayın. Buna maruz kalmak zorunda değilsiniz. Bunu bilin. Bu hem yasa dışı hem de ahlak dışıdır. Böyle bir hayat kesinlikle hayat denmez. Rabbin lütfuyla, Rabbin gücüyle bunun üstesinden gelebilirsiniz. Ondan emin olun. Rabbin esenliği üzerinize olsun.